Bunlar tane otuz, üç tanesi, dört tanesi yüz.
Afiyet olsun.
Büyükler vardı, onlar da üç tanesi yüz.
Hamide sen şuraya bir tarif yaz, herkes gelince okusun.
Ben vereceğim sana. Bir,
Enginar karaciğer dostu.
dört tanesi yüz lira. Tamam mı?
Merhaba, hoş geldin. Tanıdım Turgut.
Abi bunun mevsimi, Bunun mevsimi iki ay.
Sevişler Köyü'nden.
Bilemedik iki buçuk ay. Mevsimi
Karaburun'dan Sevişler Köyü'ndensin. Tanıdım. Evet.
Salatalık Salatalığımız yerde.
Tamam. Enginar tanesi otuz lira.
Tane otuz, dört tanesi yüz. Ne istiyorsun? elli. Abi de bir çilek.
Hemen geliyor.
Bir çilek verir misin?
Dört tane de bana ayırıyor şuradan bir tane.
Ya kızını yolla bunu da alsın ya.
Sayın hocam.
Bal yok mu bal?
Bak işte sahibi burada.
Ne?
Ne soruyor bak hocam.
Hocam buyur.
Senin bal yok mu bal? Bal ya bal.
Bal bal size yapmazlar, kimse yapmaz onu.
Bunun tanesi kaç para?
Yaptım derse de yalan söylüyordur.
Bunun tanesi kaç para?
Bunlar on lira tane. Bir de şu köyü var yedi buçuk. Olmalı.
İyi sağ ol, sen sorma.
Şükür sağ ol. Nasıl gidiyor işler?
Yaptım diyen de yalan söylüyordur. Normal almıştır kendi tohumundan, ona ekmiştir, onu satıyor.
İyi hocam, iyi, çok iyi.
Bunlar yer mi?
Mehmet abi nasılsın? Hanım düzeldi mi hanım?
Devam ediyor ya. Gidip geliyor.
Ha iyi, Allah şifa versin.
Ana yeri boşta. Şey, dışarıya herhalde bıraktı ya.
Biraz buradan kesiyorsun. Sonra üzerine sıcak su döktüğün zaman açılıyor zaten. Sıcak suyunu yıkadıktan sonra temiz yap ki sonra o suyu aynı suyu pişirirken kullanacağım. Çünkü vitamini ona geçiyor suya ya. O yüzden. Çok güzel açılıyor ondan sonra. Aynen. Çok güzel yeniyor. Evet. Şunları şuraya kadar al bak.
Kaç para tanesi?
Diken yok bunlarda daha.
otuz lira.
Çok.
Çok mu?
Ama şifalı şey.
Tohum çıkaracaksa ondan.
Evet. Bunlar da taze kesilmiş, hiç diken yok. Evet.
Kardeş kaç para tanesi?
Tane otuz dört tane yüz, tane kırk, üç tane yüz.
Kaç tane?
Üç tane ve denemek için alacağım.
Taze mi?
Sarma sarmaya son. İnan ki o kadar lezzetli ki sarmadan daha güzel. Yaprak alma bence. Ben yaprak alma geliyorum bugüne. Çok mu kalabalık? Alabildin mi? Ay teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Geçen sene gittim mesela sağ şey yok mu?
İşin yoksa yardım edeyim. İşin varsa tamam yaprak al gel.
Sağ ol.